Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bir önceki konumuzu bitirdik. Artık invazivin, non-invaziv işlemlerin neler olduğunu öğrendiniz. Bugünkü konumuzda muayene ve teknik için hastanın hazırlanması. İnvaziv ve non-invaziv işlemlerden önce hastalar bir takım hazırlıklardan geçiyor sizin de bildiğiniz gibi. O hazırlıklar nelermiş, hangi invaziv işlemlerde hangi hazırlıklar yapılıyormuş hep birlikte bakalım sizlerle. Dediğimiz gibi invaziv veya non-invaziv işlem öncesi işlemin özelliğine göre bir takım hazırlıklar yapılması gerekiyor. Bu hazırlıkların ortak yönleri var arkadaşlar. Yani invaziv işlem de yapılsa, non-invaziv işlem de yapılsa hastadan mutlaka bizim anamnez yani öykü. Öykü dediğimiz şey size daha önce söylediğim gibi hastanın kullandığı bir ilaç var mı? Geçirilmiş bir ameliyatı var mı? Boyu, kilosu gibi şeyler, öyküsü almak, fizik muayene ve laboratuvar bulgularını kapsayan bir süreçten geçiyor hastalar. Hastanın işlem öncesinde açıklayıcı bir şekilde bilgilendirilmesi gerekiyor. Hastanın anksiyetesini azaltmak için özellikle muayene ile ilgili açıklama yapılması ve etkili iletişim yöntemlerinin kullanılması hastayı son derece rahatlatıyor arkadaşlar. Her işlem öncesinde bizim bazı laboratuvar incelemelerimiz var yapılması gereken. Tabii bu incelemeler işlemden işleme farklılıklar gösteriyor. Bazısında sadece akciğer grafisi EKG istenirken bazı işlemlerde hekim tarafından bazı laboratuvar teknik tetkikleri de istenebiliyor arkadaşlar. Mevcut bir sistem veya kronik hastalığı olup olmamasına, geçireceği operasyonun şiddetine, çeşidine, yaşına ve bulunduğu risk grubuna göre dediğim gibi istenecek tetkikleri hekim belirliyor. Değişiyor bunlar. Ama özellikle arkadaşlar her ameliyattan önce mutlaka bir girişimden önce mutlaka bir EKG ve bazı radyolojik tetkikler, özellikle solunum fonksiyon testi, akciğer grafisi isteniyor diyebilelim. Bizim şimdi ilk önce bizim burada bakacağımız işlemler arasında her zaman yaptığımız gibi non-invaziv işlemleri inceleyelim. Non-invaziv işlemler öncesinde hastaya ne gibi hazırlıklar yapılıyormuş? Radyolojik teknikler için hasta hazırlığına bakalım. Batın ultrasondaki için hasta hazırlığında biz neler yapıyormuşuz? Non-invaziv olması, kontrast madde riski olmaması nedeniyle en çok kullandığımız bizim batın ultrason. İşlemden 4 saat öncesi katı gıda almamasını söylüyoruz hastaya. 30-60 dakika öncesinde de yarım veya 1 litre sıvı alınması gerekiyor arkadaşlar batın ultrasonu için. Yüzeysel bazı bunlar şimdi bizim Bazı tetkiklerde biliyorsunuz ki batın ultrasonu da değişiyor. Bazıları yüzeysel oluyor, bazıları daha derinlemesine inceleniyor. Bu söylediğimiz şey bizim hastaya sıvı içirilen batın ultrasonu. Bazı da yüzeysel ultrasonda da mesela tiroid, boyun, meme gibi karotis veya işte arter Doppler gibi incelemelerde herhangi bir ön hazırlık yapmasına gerek yok hastanın. İnvazif işlemimiz kolon filmi. Kolon yani kalın bağırsak için film hasta hazırlığı. Tetkikin öncesinde hastanın 3 günlük hazırlığı gerekmesi gerekiyor. Bakın burada neydi? Batın ultrasonda hastanın 4 saat öncesinden hazırlanması bizim için yeterli olurken kolonda tetkik için hastanın 3 günlük hazırlığı gerekiyor. Neler gerekiyor? Hasta randevu tarihinden 3 gün öncesinden başlayarak katı ve gaz yapıcı gıdalar yememesi gerekiyor. Özellikle ekmek, et ürünleri, meyve gibi. Meyve suyu, tanesiz çorba, komposto, çay vesaire gibi gıdalar bol miktarda alınmalı. Yani hasta sıvıdan zengin beslenmesi gerekiyor 3 gün boyunca. Ayrıca son 24 saatte 2 saatte bir bardak yaklaşık 2,5 litre su içilmesi gerekiyor. Tetkikten önceki akşamdan itibaren yemek yememesi gerekiyor. Yani hastanın 24 saatlik bir açlık gerektiğini söylüyoruz biz. Bağırsakların temiz olması gerekiyor tetkik için. Bunun için zaten hekimlerimiz lavman uygulaması yazıyorlar hastaya. Ya da bizim suyun içine kattığımız müsilin dediğimiz ilaçlar var. Onlardan hasta içiyor ve bağırsak temizliği hastanın yapılıyor. Tam temizliğin, tam bağırsak temizliğinin yapılamadığı durumlarda film çekilemiyor arkadaşlar. Çekilse de yeterli sonuç alınamıyor diyoruz biz. IVP yani intravenöz piyelografi için hasta hazırlığımızda neleri yapıyoruz biz? Kontrast madde uygulanmasının ardından belirli aralıklarla yatarak direkt karın grafisinin çekilmesine biz IVP diyoruz arkadaşlar. Böbreklerin boyutları, şekli, fonksiyonu, hidrofezesi, taş kitlesi olup olmadığını bilgilenmemizi sağlıyor IVP bizim. Yapılacak incelemenin öncesinde bizim hastaya ne gibi şeyler yapmamız gerekiyor? İşlemden 2 gün öncesinde hasta hazırlığına başlıyoruz. İşleme hazırlık için bol sulu bir diyet. Bakın ne demiştik yukarıda? Neredeydi? Kolon çekiminde de biz hastayı sıvıdan bol beslenmesini söylerken aynı şekilde IVP'de de hastanın sıvıdan bol beslenmesini istiyoruz. Yani sıvı diyet uyguluyoruz hastaya.
Her öğünde çorba, su, meyve suyu verilir. Katı gıdalar, süt, kahve, kolalı içecekler alınması yasaklanır. Yine kolondaki gibi gaz yapan maddeler yasaklanıyor. Tetkikten önceki gün akşam yemeğinde 1 saat sonra bağırsak temizliği için ilaçların tamamı hastaya içirilir. İlaç içirildikten sonra hastanın yemek yemesi ve yememesi ve 4 bardaktan fazla su içmesi yasaklanıyor arkadaşlar. Hasta yemek yemiyor ve yine su içmiyor 4 saat öncesinde. Ondan öncesinde sıvıdan zengin besleniyor. Hastanın bu işlem içinde aç olması gerekiyor arkadaşlar. İntravenöz tetkiki kontrast maddeye aşırı duyarlılığı olanlarda renal böbrek yetmezliği ile birlikte diyabetes mellitus yani şeker hastalığı olan olgularda ve gebelerde biz bu testi yapmıyoruz arkadaşlar. Bir diğer testimiz direkt üriner sistem grafisi. Ne için çekiyoruz biz bu grafiği? Böbrek ve idrar yollarını özellikle incelendiği bir tetkik. Yani böbrek ve idrar yollarını incelemek için biz direkt üriner sistem grafisi çekiyoruz. Tetkikten önceki gün hafif bir akşam yemeğinden 1 saat sonra bağırsak temizleyici ilacın tamamı hastaya içiriliyor. İlaç içirildikten sonra hastanın yemek yemesi ve 4 bardaktan fazla su içmesi yasaklanıyor arkadaşlar. Aynı İVP'de olduğu gibi bunda da direkt üriner sistem grafisinde de hastanın su içmesi, 4 saat öncesinde su içmesi ve yemek yemesi yasaklanıyor. Diğer bir işlemimiz hepimizin bildiği tomografi için hasta hazırlığı. Ne yapıyoruz biz tomografi için hasta hazırlığında? Her türlü yanıltıcı görüntü oluşmasına sebep olan nesneleri hastanın üzerinden çıkartıyoruz ve hastaya rahat ve gevşek giysiler giydiriyoruz. Genellikle bu ameliyat önlükleri oluyor mavi renk. Ne bunlar? Elbise, kemer, küpe, sütyen, gözlük, protez, toka, fermuar. Böyle metal içeren hiçbir şey hastanın üzerinde olmuyor. Yine ilaçlarını, gebe olup olmadığını, diyabet olup olmadığını, alerjisi olup olmadığını hastaya sorguluyoruz. Bir öykü alıyoruz yani hastadan. İncelenme öncesi her hasta için bilgilendirmemiz onan formları var. Hastaya bu okunuyor, okunması için veriliyor ve hastadan yazılı onayı alınıyor arkadaşlar. Tomografi işlemi esnasında hasta bitişik odada bulunan bir teknisyen tarafından izleniyor. Nasıl izleniyor? Bilgisayar ve monitörler yardımıyla. İç haberleşme ses sistemiyle hasta ile iletişim kuruluyor. Yani siz hastayın nefes almasını ya da hareket etmemesini bu ses sistemi sayesinde söyleyebiliyorsunuz. Kontrast madde kullanımında alerjik reaksiyona karşı önlemler alınıyor. Hasta nefes ve hareketsizlik konusunda bilgilendiriyor. Biliyorsunuz ki tomografide hastanın hareketsiz kalması gerekiyor.
Bu çok ayrıntılı bir şey değil arkadaşlar. Burada daha çok hastaya işlem düşüyor. Gördüğünüz gibi şey yok. İşte lağımın uygulaması yok. Sadece yapılması gereken şey hastanın üzerinde herhangi bir metal bulunmaması ve hastanın tomografi çekildiği sırada hareket etmemesi. Manyetik rezonans görüntüleme neymiş ona bakalım. Yine tomografide olduğu gibi MR'da da bilgilendirme formu hastaya veriliyor. Doldurulup okuyup anlaşıldıktan sonra imzalamasını biz hastadan istiyoruz. Yine tomografide olduğu gibi metal yabancı eşyaları istemiyoruz hastada. Hamilelik durumunu sorguluyoruz. Hasta hamile ise çok acil durumlarda doktorun izniyle MR çekilebiliyor. Hastanın üstünü değiştirmesi için hasta önlüğü giydirilmesi sağlanıyor. Hasta üzerinde toka, saat, gözlük gibi aksesuar takılar varsa çıkartılıyor. Diş protezi, işitme cihazı da bunlara dahil arkadaşlar. Güçlü manyetik ortamdan etkilenebilecek banka ve kimlik kartı ile özellikle cep telefonları incelenme odasına girilmiyor. Bayan hastalarda demir oksit içeren makyaj malzemeleriyle yapılan makyaj görüntüde bozukluk oluşturabileceğinden biz bayan hastalara makyajsız gelmesini, eğer ki makyajla geldiyseler de makyajlarını silmesini söylüyoruz. Hasta işlem süresi ortamı gürültülü olması ve işlem boyunca inceleme manasında hareketsiz yatması gerektiği anlatılıyor. Ortamda gürültü olacağı için MR çekiminde hastaya kulak tıkacı veriliyor. Tetkik sonrasında gelişebilecek duyma şikayetlerini önlemiş oluyoruz böylelikle kulak tıkacıyla. Hasta gerektiğinde kontrast madde kullanabileceği ve kontrast maddeler konusunda bilgilendiriliyor. Yani bu bilgilendirilmenin sebebi de aslında hastada bir alerjik durum var mı tekrar kontrol etmek. Acil hastaların MR çekiminde odasında alınmadan önce üzerinde bulunabilecek metal cisimler, nabız veya kalp ritmi algılama cihazları ve oksijen tüpü bulunup bulunmadığı sorgulanıyor. Şimdi bu bizim hep anlattıklarımız üstte randevulu hastalar için geçerli arkadaşlar. Ama acil hastaneye acilden giriş yapan ve acilen MR çekilmesi gereken hastalarda da biz mutlaka bunları sorguluyoruz. İşte oksijen tüpü, nabız cihazı, kalp ritmi var mı diye. Şimdi MR'da hastanın hareketsiz kalmasını istiyoruz ya biz. Çocuk hastaları biliyorsunuz ki çocuk hastaları ve bilinci kapalı hastaları hareketsiz tutmak pek mümkün olmuyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Anestezi doktoru eşliğinde uyutulmalarıyla anestezi eşliğinde MR çekimini yapıyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bir MR çekimi var.
Sintigrafi için hasta hazırlığına bakalım. Hastaya aç kalması,
Kullandığı ilaçların randevu tarihinden belli bir süre önce kesilmesi, fazla sıvı alması gibi önerilerde bulunuyor. Yine hamile olup olmadığı, küçük çocuğu varsa emziren anne olup olmadığı sorgulanıyor. Radyoaktif uygulamalarda hamilelere radyonükleotit uygulanmıyor arkadaşlar. Mamografiye bakalım. Şimdi bunları zaten size non-invazif işlemlerde ben anlattığım için tekrar tekrar hani mamografi ne diye anlatmayacağım ya da sintigrafi ne diye anlatmayacağım. Direkt hasta hazırlığına geçelim. İnceleme günü meme ve koltuk altı bölgesine deodorant, pudra ve losyon sürmemesi gerektiği söyleniyor hastaya. Yine özgeçmiş bilgileri alınıyor arkadaşlar. Anjiyografi için hasta hazırlığımıza bakalım. Anjiyografi neydi? Onu da zaten daha öncesinde size söylediğim için tekrar anlatmayacağım. Anjiyografi işlem öncesi gece yarısından sonra sabah alınması zorunlu ilaçlar dışında hiçbir şey yenip içilmiyor yine anjiyografide. Ayrıca kasık tüy temizliği işlem öncesi yapılmış olması gerekiyor. Neden? Çünkü bizim hatırlıyor musunuz anjiyografide bölgelerimiz vardı, işte kasık, koltuk altı gibi gibi. Genellikle kasıktan giriliyor demiştik o bölgelerde. O yüzden kasık tüy temizliğinde yapılmış olması gerekiyor. Hastanın hangi bölgesinden işlem yapılacaksa o alan dezenfekte ediliyor. Onun dışındaki alanlar arkadaşlar steril örtü kullanılarak kapatılıyor. Yani sadece hastanın başı ve işlem yapılacak alanı biz açık bırakıyoruz. Şimdi non-invazif işlemlerle işlem öncesi hazırlık, hasta hazırlığımızda bunlar vardı. Bir sonraki konumuzda invazif işlemlerde hasta hazırlığı, invazif işlemlerde nasıl hasta hazırlığı yapıyormuşuz biz onları göreceğiz. Sorunuz varsa bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.